Her sabah uyandığınızda kendinizin gölgesi gibi mi hissediyorsunuz? İçinizde kimliğiniz için önemli olan bir şeyin kaybolduğuna dair derin bir endişe var mı? Bu adam her geçen gün senden daha mı uzaklaşıyor? Belki enerji eksikliği, azalan arzu veya tam olarak tanımlayamadığınız o rahatsız edici kopukluk hissidir. Bunun sadece yaşlanmak olduğunu düşünebilirsiniz. Peki ya gerçek sandığınızdan çok daha acil ve çok daha geri çevrilebilirse? 60 yaş üstü erkeklerde arzu ve duyumsamadaki kademeli azalma çoğu zaman sadece yaşla ilgili değildir. Bu sessiz bir uyarı sinyalidir. Vücudunuzdaki küçük kan damarları, özellikle en mahrem bölgeleri besleyenler, tıkanıyor ve daralıyor. Sonuç, daha az istek, daha az duyarlılık ve bir türlü kurtulamadığınız kalıcı bir kayıp hissi. Son tahminler, 60 yaşından sonra erkeklerin çoğunun kan akışında azalma yaşadığını gösteriyor. Pelvik bölgede ortaya çıkıyor ve çoğu kişi buna dair net bir açıklama veya çözüm bulamıyor. Bu değişiklikleri strese, normal yaşlanmaya veya hatta ilgi eksikliğine bağlıyorlar. Oysa gerçekte doğa kaybolmuş görüneni bulmanın yollarını sunar. Eğer hapların neden çoğu zaman gerçek sorunu çözmediğini merak ettiyseniz, bunun nedeni birçok ilacın yalnızca geçici bir reaksiyona neden olmasıdır. Damarların daralmasına değinilmeden. Tıkalı bir hortumla bahçenizi sulamaya çalıştığınızı düşünün. Su basıncını artırabilirsiniz. Ancak boru tıkanırsa sadece kısa fışkırmalar elde edersiniz. Semptom kovalamak yerine enerjinizi gerçekten sabote eden tıkanıklıklardan kurtulalım. Arzunuz ve erkekliğiniz. Çünkü burada gerçekten söz konusu olan fiziksel performansın çok ötesinde, yakınlığınız ile ilgili. Güveninizin ve günlük varlığınızın. Ben Doktor James, 30 yıldan fazla bir süredir erkek sağlığı konusunda uzmanlaştım. Özellikle de sıklıkla yaşlanmayla birlikte normal olarak görülen konularda. 60'lı, 70'li ve üzeri yaşlardaki binlerce erkeğin yeniden canlılık kazandığını gördüm. Ve gerçek suçluyla, yani trafikle mücadele ettiğimizde hayata yeni bir heyecan katıyoruz. Gerçek şu ki, damarlarınız tıkanmış veya sertleşmişse haplar doğal kan akışını geri getiremez. Ama eğer nereye bakacağınızı ve neyi kullanacağınızı bilirseniz, doğa size yardımcı olabilir.
Bugün size 4 güçlü bitkiyi tanıtmak istiyorum. Vücudunuzdaki kan dolaşımını kelimenin tam anlamıyla değiştirebilecek. Her birinin kendine özgü bir işlevi vardır. Ancak birlikte dolaşımı yeniden sağlamak için güçlü bir sinerji oluştururlar. Duygularınızı canlandırır ve genel canlılığınızı güçlendirir. Kan dolaşımını artıran bu 4 harika bitkiyi keşfetmeden önce kendinize bir iyilik yapın. Bu kanala abone olun ve bildirim zilini açın. Bilgi sahibi olan erkekler daha iyi performans gösterirler çünkü öğrenirler, başvuruyorlar ve sağlıklarını desteklemenin yeni yollarını sürekli keşfediyorlar. Enerjinizi yeniden canlandırabilecek ipuçlarını kaçırmak istemezsiniz, sabrınız ve evet, en mahrem bağlarınız bile. Eğer şimdiye kadar paylaştıklarım size hitap ediyorsa, eğer vücudunuzun size acil sinyaller gönderdiğini hissediyorsanız, gerçek cevaplara hazır olduğunuzu bana bildirmek için yorumlara 1 yazın. Hala ikna olmadıysanız veya farklı bir açıklama istiyorsanız 0 yazın ve size nasıl daha iyi rehberlik edebileceğimi söyleyin. Buradaki amaç açık bir diyalogtur çünkü sizin iyiliğiniz gerçekten önemli. Şimdi, yaşlı erkeklerin gizlice ama başarılı bir şekilde kullandıkları bu 4 bitkiye geçelim. Sonsuza dek kaybettiklerini düşündükleri kan akışını, duyarlılığı ve içsel kıvılcımı yeniden kazanmak için. Erkek canlılığının ateşleme anahtarı olarak adlandırdığım ilk bitkiyle başlayalım. Ginseng. Yüzyıllardır, özellikle Doğu tıbbında ginseng, insanın kökü, canlılık ve uzun ömürlülüğün sembolü olarak kabul edilir. Birçok faydasından dolayı bazen Panax ginseng olarak da adlandırılır. Ama eski masalları unutalım ve ginsengin dolaşıma ne gibi katkıları olabileceğine odaklanalım. Damarlarınızda nitrik oksit adı verilen bir bileşik bulunur. Bu, kan akışını kolaylaştırmak için damarları gevşeten ve genişleten doğal yol işçileri ekibine benziyor. Ginseng, ginsenosit adı verilen aktif bileşikler aracılığıyla nitrik oksit üretiminin artmasına yardımcı olur. Damarlarında tortu, yaşa bağlı değişiklikler veya iltihap nedeniyle daralma meydana gelen ileri yaştaki erkeklerde ginseng bu damarların hafifçe gevşemesini sağlayarak kanın tekrar akmasını sağlar. Bu sizin için ne anlama geliyor? Bu, yıllardır hissetmediğiniz bir açıklık duygusuyla uyanmak anlamına gelebilir. Veya partnerinize yakın olduğunuzda bir zamanlar doğal görünen ama giderek azalan o kıvılcımı hissetmek.
Hastalarımdan biri olan 68 yaşındaki Walter, bana gelip kendinden koptuğunu hissettiğini söyledi. Ve dolayısıyla 40 yılı aşkın süredir evli olduğu eşi, kendini mahcup ve mesafeli hissediyordu ve bunun kendi yeni gerçekliği olduğundan korkuyordu. Ona yüksek kaliteli bir Kore kırmızı ginseng özütü önerdim. Her sabah yaklaşık 600 miligram en az %5 ginsenosit içeren. 3 hafta sonra Walter gözlerinde ışıkla geri döndü. "Doktor," dedi bana. "Sanki kafamdaki ve vücudumdaki sis dağıldı. Kendimi yeniden canlı hissediyorum." Ginsengin özü, vücudunuzun doğal kan dolaşım yeteneğini canlandırmasıdır. Ve dolaşım bozulduğunda kaybolabilen o duygusal sıcaklığın yeniden kazanılmasına yardımcı olur. Ancak dikkat edin, tüm ginsengler aynı değildir. Klinik olarak test edilmiş ve standartize edilmiş formları arayın. İster bir benzin istasyonunun rafından eski bir şişe alın, ister internetten en ucuz markayı satın alın, muhtemelen hiçbir etki göremeyeceksiniz. Dozaj ve saflığa dikkat edin çünkü bu detaylar minimal değişim ile gerçek dönüşüm arasındaki fark. Ginseng güçlüdür ancak bu sadece ilk adımdır. Bunu uzun süre garajda kalmış bir arabanın motorunu çalıştırmaya benzetebilirsiniz. Anahtarı çevirdikten sonra motora doğru şekilde yakıt vermeye devam etmeniz gerekir. İşte ikinci bitki tam da burada devreye giriyor. Sizi gülümsetebilecek bir isim ancak sonuçları kimseyi güldürmeyecek. Azgın keçi otu. Evet, ismi insanı gülümsetiyor. Ve evet, insanlar bunu ilk duyduklarında çoğu zaman gülüyorlar. Ancak epimedium olarak da bilinen Horny Goatweed, ikarin adı verilen güçlü bir bileşik içerir. Bu bileşik, Horny Goatweed'in sıklıkla karşılaştırılmasına neden olan şeyin merkezinde yer alır, duymuş olduğunuz bazı küçük mavi haplara. Mavi haplar, penisteki kan damarlarını daraltan PDE5 adlı enzimi inhibe ederek etki gösterir. İkariin benzer bir şeyi daha nazik bir şekilde yapar ve vücudunuzun uyum sağlamasına olanak tanır. Ve yoğun ve geçici bir etki yaratmak yerine zamanla eski haline getirmek. Yaşlandıkça kan damarlarınızın nasıl daralıp sertleşebileceğini hatırlıyor musunuz? Horny Goatweed, kan damarlarının işleyişini iyileştirerek bu sertlikle mücadele eder. Özellikle pelvik bölgesindeki daha küçük olanlar doğal uyarılma ve his için gereklidir. Eğer bu kıvılcımın azaldığını hissediyorsanız veya vücudunuz eskisi gibi tepki vermediği için hayal kırıklığına uğramış bir şekilde uyanıyorsanız, Horny Goat Weed tam da ihtiyacınız olan müttefik olabilir. Emekli inşaat işçisi olan 72 yaşındaki Glenn'in fiziksel gücüyle gurur duyduğunu hatırlıyorum. Bana hayalindeki gençliği yeniden yaşamak istemediğini söyledi. O sadece karısıyla yeniden yakınlaşmak istiyordu. Bu bağ onun için herhangi bir geçici performanstan daha fazla anlam ifade ediyordu. En az %10 icariin içeren yüksek kaliteli bir Horny Goat Weed takviyesi önerdim. Günlük 250 ila 500 mg dozunda alınmalıdır. Bir ay sonra Glenn ince ama önemli bir değişiklikten dolayı minnettar bir şekilde geri döndü. "Yine 20 yaşında değilim," dedi bana. "Ama vücudumun uyandığını hissedebiliyorum. Daha önce hiç hissetmediğim bir yerde sıcaklık hissediyorum." İşte sihir bu. Vücudun tepki vermesini zorlayan bir düğmeye basmak yerine, Horny Goat Weed, sistemin her geçen gün daha sağlıklı bir akışa kavuşmasına yardımcı olur. Ayrıca testosteron ve kortizolün, stres hormonu, dengelenmesine yardımcı olma gibi ek bir faydası da vardır. Bu da ruh halinizi, enerjinizi ve arzunuzu daha da iyileştirebilir. Özellikle emeklilik, aile sorumlulukları gibi konularla ilgili duygusal gerginlik yaşadığınız bir dönemden geçiyorsanız veya sağlık endişeleri varsa kortizolü azaltmak oyunun kurallarını değiştirir. Stres ağır bir battaniye gibi olabilir, sessizce arzunuzu ve ilginizi boğabilir. Bu örtüyü kaldırarak Horny Goat Weed, kaybettiğiniz o duygusal ve fiziksel berraklığın bir kısmını yeniden kazanmanızı sağlar. Eğer bu bilgileri faydalı bulursanız, bu olasılıklarda bir umut ışığı hissederseniz, yorumlara bir yazın ve hala burada olduğunuzu, dikkat ettiğinizi ve daha fazlasını öğrenmeye hazır olduğunuzu bana bildirin. Çünkü bir sonraki konuşacağımız bitki mikro dolaşımı hedefliyor. En küçük kan damarları, haz ve bağlantı kapasiteniz üzerinde büyük etkisi olan Ginkgo biloba. Ginkgo biloba'nın hafızayı veya bilişsel desteği desteklediğini muhtemelen duymuşsunuzdur. Ancak birçok kişinin bilmediği bir şey var. Ginkgo'nun gücü beynin çok ötesine geçiyor. Doğal bir vazodilatör ve hafif bir kan inceltici olan Ginkgo biloba, kanın en küçük damarlara bile ulaşmasını sağlar. Ve vücudunuzun hassas damarları, parmaklarınızın damarları, beyniniz ve özellikle pelvis bölgeniz. Bu mikro damarlar duyumların otoyollarıdır.
Açık ve sağlıklı olduklarında dokunma, sıcaklık ve zevk sinyalleri serbestçe akar ve kendinizi tam olarak hissetmenizi sağlar. Daraldıklarında veya tıkandıklarında bu tüm duyusal sisteminizin sesini kısmak gibidir. Araştırmalar ginkgo'nun periferik dolaşım denilen şeyi iyileştirdiğini gösteriyor. Yani dolaşım sisteminizin uçlarındaki ve derinlerindeki en küçük damarlardaki kan akışı. 60 yaş üstü bir erkek için bu, kendini tam anlamıyla canlı hissetmekle yarı işlevsel hissetmek arasındaki fark anlamına gelebilir. Kağıt üzerinde gayet sağlıklı görünen 70 yaşında eski bir askerle çalıştım. İyi besleniyordu, egzersiz yapıyordu ve laboratuvar sonuçları normaldi. Ve yine de bana dedi ki, "Doktor, sanki vücudum artık benimle konuşmuyormuş gibi uyuşmuş hissediyorum." Günde 2 kez 120 miligram dozda ginkgo biloba tedavisine başladık. Yaklaşık 6 hafta sonra bana, "Vücudumla tekrar doğrudan bir bağlantım olduğunu hissediyorum," dedi. İlk değişiklikler çok belirgin değildi. Daha fazla enerji, daha net düşünceler. Sonra daha kişisel ve mahrem değişimler, her şeyin kaybolduğu yerde sıcaklık ve hisler buldu. Ginkgo'nun yaptığı tam olarak budur. Dolaşım sisteminizin unutulmuş yollarını ortaya çıkarır ve gerçek yeniden bağlantının yolunu açar. İşlem anında gerçekleşmiyor. Bu nedenle sabırlı olmak gerekiyor. Onlarca yıl boyunca tıkalı kalan atardamarlar bir gecede açılamayacağı gibi aniden bir şok da yaşanmaz. Bunun yerine ginkgo haftalar ve aylar boyunca artan, kademeli ve kümülatif bir fayda sunar. Ancak ödül çok büyük çünkü kan mikroskobik düzeyde tekrar serbestçe akmaya başladığında diğer her şey de daha iyi çalışmaya başlar. Geceleri ayaklarınızın daha az üşüdüğünü veya baş ağrılarınızın azaldığını fark edebilirsiniz. Ve yakınlık içinde daha hazır, daha duyarlı, duygularınızla daha uyumlu olursunuz. Ginkgo'nun kanı hafifçe inceltebileceğini unutmayın. Bu nedenle kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsanız mutlaka bir sağlık uzmanına danışın. Ancak ginkgo'yu güvenli bir şekilde kullanabilenler için faydaları genellikle dönüştürücüdür. Özellikle orta düzeyde egzersiz gibi dolaşımı teşvik eden diğer önlemlerle birlikte kullanıldığında dengeli beslenme ve stres azaltma teknikleri.
Ancak canlılığınızı yeniden kazanmanız söz konusu olduğunda kan dolaşımınızın iyileşmesi denklemin sadece yarısıdır. Hormonlar ve onların ince sinyalleri de aynı derecede önemli bir rol oynar. İşte dördüncü bitkimiz tam da bu noktada devreye giriyor. Vücudunuza hala hayatta ve yetenekli olduğunun sinyalini gönderen gizli bir bitki. Tribulus terrestris. 60 yaş üstü erkeklerin artık kendimi tanıyamıyorum dediğini kaç kez duydunuz? Belki siz de kendiniz söylemişsinizdir. Sanki içinizdeki motor boşta çalışıyormuş gibi hissediyorsunuz. Bu durum çoğunlukla hormonlarla, özellikle de testosteronla ilgilidir. Zamanla vücudunuz doğal olarak daha azını üretmeye başlar. Bunlara stres, uyku eksikliği veya sağlık sorunları da eklendiğinde seviyeleriniz düşebilir. İşte tam bu noktada devreye Tribulus terrestris giriyor. Sıklıkla erkek uyandırıcı olarak anılıyor. Tribulus sizi yapay olarak testosteronla doldurmaz. Bunun yerine luteinize edici hormonu LH uyararak vücudunuzun daha fazlasını üretmesine neden olur. LH'yı testislerinize "Hey, daha fazla testosteron üretmenin zamanı geldi" diyen bir haberci olarak düşünün. Testosteron seviyeleriniz doğal olarak arttığında genellikle iyi şeyler de olur. Gelişmiş ruh hali, daha fazla enerji, daha iyi kas tonusu ve en önemlisi daha güçlü bir istek ve daha sağlam bir samimi tepki. Hastalarımdan biri olan 74 yaşındaki Richard, yıllar önce eşini kaybetmişti ve yeni bir ilişkiye başlıyordu. Coşkuluydu ama aynı zamanda azalan isteğinden endişe duyuyordu. Hayatının bu bölümünün sona erdiğinden ve herhangi bir yakınlaşmanın yeni biriyle ilişkisi enerji eksikliğinden dolayı mahvolur. Ben günlük 500 mg tribulusu saponin oranı yaklaşık %45 olacak şekilde standartize ederek önerdim. 6 hafta içinde Richard gözle görülür bir ışıltıyla geri döndü. Bana, "Zamanı geri çevirmeye çalışmıyorum" dedi. "Ama kendimi daha canlı hissediyorum. Hayata daha ilgiliyim. Sanki vücudum uyanmış ve tekrar nasıl yakın olunacağını hatırlamış gibi." Tribulus ayrıca damar tonusunu destekler. Yani kan damarlarının güçlü ve elastik kalmasına yardımcı olur. Ginseng, horny goat weed ve ginkgo gibi bitkilerle birleştirildiğinde Tribulus, vücudunuzun doğal arzusunu harekete geçiren güçlü bir devreyi tamamlar. Kan dolaşımınızı düzenler, ruh halinizi ve özgüveninizi canlandırır. Gençliğin peşinden koşmak veya yaşlılığı inkar etmek söz konusu değil. Bu, içinizdeki canlılığı ortaya çıkarmakla ilgilidir.
Bu noktada her bitkinin farklı bir rol oynadığını görmüş oldunuz. Ginseng kan akışını ve arzuyu tetiklemeye yardımcı olur, Horny Goat Weed damarları açar ve performansta doğal bir artışı teşvik eder, Ginkgo biloba mikro dolaşımı iyileştirir. Böylece tekrar hissedebilirsiniz. Ve Tribulus vücudunuza daha fazla testosteron üretmesi için sinyal gönderir. Her biri erkek canlılığının farklı bir yönü üzerinde etki eder ancak. Birlikte sonsuza dek kaybettiğinizi düşündüğünüz hayatın doluluğunu yeniden kazanmanıza yardımcı olabilirler. Özetle, bu bitkilerin hiçbiri sihirli değnek değil. Bir kapsülü yutup 30 yıllık dolaşım değişikliklerinin bir gecede ortadan kalkmasını bekleyemezsiniz. Sundukları dönüşümler tutarlılıktan, vücudunuzu her gün gerçekten ihtiyaç duyduğu şeylerle beslemekten gelir. Ancak bazı sentetik seçeneklerin aksine bu bitkiler içeriden dışarıya doğru etki eder. Sisteminizin yeniden inşasına ve kendi işlevlerini yeniden keşfetmesine yardımcı olur kan akışı, sorunu yapay olarak maskelemek yerine hormonal denge ve duyumsama üzerinde etkilidir. Belki de bu gerçekten benim için mi diye düşünüyorsunuz. Peki hiçbir şey yapmazsanız neleri riske attığınızı bir düşünün. Yaşlandıkça zayıf kan dolaşımı ve azalan hormonları görmezden gelmek sadece cinsel ilişki sorunlarına yol açmayabilir. Bu durum ciddi kardiyovasküler sorunlara, hareket kabiliyetinin azalmasına ve genel olarak yaşamdan kopukluk hissine yol açabilir. Erkek sağlığı dergilerinde yayınlanan çalışmalar sürekli olarak bağlantı hissetmenin fiziksel ve duygusal olarak daha iyi bir zihinsel sağlığa katkıda bulunur, depresyon oranlarının düşmesine ve hatta yaşam süresinin uzamasına neden oldu. Peki ya kendi refahınızın sorumluluğunu almaya karar verseniz? Peki ya doğal desteğe yönelirseniz? Yüzyıllardır dünyanın çeşitli kültürlerinde test edilmiş ve giderek modern bilim tarafından doğrulanan bir şey mi? Ya bu karar sadece yakınlığınızı yeniden canlandırmanın değil, aynı zamanda daha fazla enerji kazanmanın da anahtarı olsaydı? Hayatınızın her alanında netlik ve dayanıklılık mı? Belirli bir yaşa geldin diye her şey bitmiş sayılmaz. Vücudunuzun değişen ihtiyaçlarını fark edip ona hak ettiği desteği verirseniz, bu bölüm en zengin bölümlerden biri olabilir. Özetle bilmeniz gereken 4 bitki ginseng, horny goatweed, ginkgo biloba ve Tribulus terrestris'tir. Her birinin yaşın ve stresin sessizce aşındırdığı şeyleri onarmada özel bir rolü vardır. İyi dolaşım, hormonal denge ve uyarılma ve yakınlık hissetme yeteneğinin geri kazanılması.
Birlikte sentetik hapların asla ulaşamayacağı bütünsel bir yaklaşım sunuyorlar. Bu bitkiler genellikle zayıf dolaşım, daralmış damarlar gibi temel nedenleri ele alır. Ve sadece görünür semptomlardan ziyade hormonal sinyallerde azalma. Eğer buraya kadar benimle kaldıysanız muhtemelen içimde bir minnet veya umut kıvılcımı hissetmişsinizdir. Belki de yorgunluğun sizi artık geride tutmadığı bir hayatı hayal edebilirsiniz. Arzu eksikliği veya kendi bedeninizle olan bu bağlantının kopması. Belki eşiniz veya partnerinizle daha derin bir bağ hayal ediyorsunuz. Ya da belki de flört dünyasına geri dönmek için özgüveninizi yeniden kazanmak istiyorsunuz. Durumunuz ne olursa olsun, asıl önemli olan ona doğru desteği verdiğiniz takdirde vücudunuzun yine de tepki verebilmesidir.